Merhaba, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandır almak istediğim, nihayet güvenilir bir satıcı bulduğum, aldığım ve sizler için de birlikte deneyeceğim bir e, ürünle geldim. İsmi her yerde farklı bir kere, bu şöyle bir şey var yani e, cihaz her yerde aynı ama ismi her satıcı kendine özgü bir isim koyuyor. Ben ne olduğunu hala çözemedim. Yüz masaj aleti yazınca çıkıyor ama e, bence bunun ismi e, Ezgi olmalı. Ezgi masaj aleti olsun. Bu sürekli her yerde reklamını gördüğünüz ama bir türlü e, alsam almasam mı karar veremesem mı karar veremediğiniz şeyi size gösteremem ama ürünü göstereceğim. E, nereden aldığımı söylerim ve e, nasıl uyguladığımı söylerim. Bir de bu bir tanıtım videosu olur. İleriki videolarda da hani bir ay sonra, iki ay sonra falan e, ara ara birlikte tekrar yaparız ve nasıl bir gelişme olmuş, olmuş mu bakarız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Kutuda şöyle söyleyeyim, ben açtım önceden. Bu kadar da dürüstüm. Altında kutudan bir şarj adaptörü çıkıyor. Ve işte e, aldığım yerin bizi değerlendirin kartıyla e, kullanma kılavuzu, ürünün kullanma kılavuzu da var. Ama e, Türkçe yok içinde. Biz kendimiz yapa yapa, kullana kullana buluyoruz nasıl kullanıldığını. Evet, ürünün şöyle bir koruma başlığı var ağzında. Bunu çıkarınca gördüğünüz gibi e, ürünle baş başa kalıyorsunuz. Şurada bir tuşu var, uzun. Bir kere bir uzun bastıktan sonra böyle açılıyor kendisi. Yeşil, e, kırmızı ve mavi. Yani üç kademesi var. E, aynı zamanda en yani umarım, umarım o etkisini görürüz. E M S güvenli özelliği var. Yani ne demek bu E M S modu? Vücudun kas gruplarını ayırt edebilip oraya çalışıyor. E, titreşim var zaten, sıcaklık ayarı vesaire bunlar da var. E, her rengin farklı bir e, özelliği var. Şimdi hem benimle birlikte yapın hem de e, ürünün birazcık özelliklerinden, genel özelliklerinden bahsedelim. Şimdi ben kırmızıyı seçeceğim. Çünkü bir yerde şunu okumuştum. Çünkü şöyle okumuştum. Kırmızının kas gruplarını hareket ettirici ve e, sıkılaştırıcı özelliği varmış. Ben tabii ki de sizce neden almış olabilirim bu ürünü? Tabii ki gıdım. Halihazırda görüyorsunuz. E, bol da yanaklı ve gıdılı bir insan olarak bence tam tam benlik bir ürün. E, başlayalım, deneyelim bakalım. Nasıl bir şey.
Bir kere şunu söyleyeyim. Kapatayım mı? Kablo vesaire herhangi bir şeyle çalışmıyor. Şarjlı ve şu anda şarjı var. Konuşacağım biraz diye kapattım. Ee, titreşim, evet gerçekten etkili bir titreşim var. Ee, ısı kırmızıda değil, sanırım ki mavide bir ısı verme ayarı da var. Onu da deneriz. Şöyle söyleyeyim. Tüm cilt tiplerine uygun olması ve herhangi bir yan etkisinin henüz görülmemiş olması da ürüne bir güven e, aşılıyor tabii ki. Kırmızı ayarı denedik. Bir de mavi deneyelim. Mavide bir sıcak e, uygulanıyor. Bakalım nasıl olacak. Bunu ben düzenli olarak kullanacağım. Sanırım her gün e, bir yirmi dakika kullanmayı öneriyorlar. Kesinlikle düzenli kullanacağım ve sonuçları sizinle paylaşacağım. Şimdi bir de şöyle göstereyim. Bu sefer mavi deneyeceğim çünkü mavide e, şöyle şurada okuyabilir misiniz bilmiyorum ama e, sıcaklık özelliği var. Yani hem ısı verecek hem titreşim verecek. Deneyelim. Ben o kadar güzel ki hani tam kavruyor yani tam gıdınız için, tam bu elmacık kemiğinin altı için yapılmış. Çok güzel. Böyle böyle deniyoruz bol bol. Her rengin farklı bir e, özelliği var dediğim gibi. Şöyle yapalım yapalım. Hı. Yani şöyle bir yüz için daha artık neler deneyeceğiz. Mesela şöyle göstereyim. Bakın. Her türlü yüz masaj aleti alındı, denendi. Ama bu gıdıdan bir türlü kurtulunmadı. Umarım bu aletle <laughs> biraz da olsa bir etkisini göreyim, başka bir şey istemiyorum. Bir de o kadar çok yani video aradım ve hep Ruslar, hep işte yabancılar tanıtmış. Türkiye'de sanırım ya alan yok. Ya ismi farklı, dediğim gibi başka bir şekilde aratmam gerekiyor. Bulamadım yani.
Bir bilgi de bulamadığım için video, herhangi bir şey, bir yazı bir şey çok şüphe ederek aldım ama ürünü Trendyol'dan aldım. Aldığım mağazayı da açıklama kısmına bırakacağım. Umarım gelecekte bununla ilgili çok güzel gelişmeleri haber vereceğim videolar görürüz. Videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biraz daha yapayım. Bir de alışıyorsunuz yani böyle bir o masajı zaten normalde de çok seven bir insanım. Hani sürekli böyle şurama var mısın, burama var mısın falan. Yani bunun verdiği titreşim de insanı kesinlikle abi. Şu anda yeşil deniyorum. Yeşil e, bu arada clean yazıyordu. Temizleme özelliği olan ışık galiba. Hepsini detaylı olarak ben açıklama kısmına yazacağım. Hangi ışık, hangi ledin hangi görev olduğunu. Görüşmek üzere.